Sıra dışı hayatıyla çok konuşulan Doktor Salih Selman'ın evlilik hayatını kendisinden dinliyoruz.
Bizim yoğun bakımda odasında evlilik teklifimiz böyle gerçekleşti.
otuz bir senedir aynı yastığa baş koyan Şule ve Salih Selman çifti nasıl tanıştı, nasıl evlendi?
Anne de mesela karşı çıktı. Ya dedi bak bu kadar şey varken niye böyle birini aldın dedi.
Tatlı tesadüflerin yoğun saygıyla ve bolca sevgiyle birleştiği bu öykü içinizi ısıtacak.
Yok dedim, yeter ya dedim. Büyük konuşmuşum. <laughs>
Yıllardır mutlu bir evlilik sürdüren ve üç çocuk babası Doktor Salih Selman'ın evlilik hakkındaki düşünceleri gerçekten ilham alınacak türden.
Evlilik Allah Teala'nın inşa ettiği muazzam bir şey. Yani nasıl insan hani doğumda görüyor, yani anneden babadan giden malzeme bir tuz tanesinden ufak. Yani Allah Teala size size bazı huyları benzeyen, gözünü oraya benziyor, onu dedesine benziyor. Muazzam güzel kokulu böyle size gülen e, bir evlat çıkarıyor. Yani evlilik de öyle bir şey. Hiç tanımadığınız bir insandan, yani bundan evvel e, kimseden kuramadığınız dostluğu, muhabbeti veriyor. Yani yan yana getiriyor, sevdiren aşk diyorsun. Onu veren Allah Teala. Peşine koşturan Allah Teala. Onu sevdiren Allah Teala. E, dolayısıyla neye göre koşturuyor? Yani siz bir hanım modeli bu şey veya işte birisi erkek modeli. Kimi diyor ki işte e, çok yakışıklı olsun, o kadar diyor. Kimi diyor zengin olsun diyor. Yani dolayısıyla kalbinizde bir model biçiyorsunuz. Ben mesela nasıl bir model biçmiştim? Yani mesleğini iyi yapsın Allah rızası için, o meslekten İslam'ı tebliğ etsin. İslam'ı için yaptığını bilsin. Yani hem takvası olsun, iki mesleği de, yani hem çocuğunu yetiştirsin hem mesleğini yapsın. Mesela benim hanım öyle işte şimdi. Yani esasında bu benim kalbimde sakladığım bir şey. E, normalde benim bir kolejliyle İstanbul'dan evlenmem lazım. Bir profesör öyle dedi. Ya dedi Salih seni çok sevdim dedi. Seni evlendireyim dedi. Nasıl dedim? Senin gibi bir kolejli dedi. Boylu poslu koşarsın gezersin dedi. Şimdi benim hanım o model değil şimdi. Yani nefsime uyan değil, ruhuma uyan bir model. Bak çok enteresan. Nefsin ruha galibiyetini Allah Teala kalbe bakıyor. Hangisini üstüne koyuyorsun? Yani nefsinde zayıflıkları Allah Teala biliyor. Ama esas olmak istediğini sen onu niyaz edersen Allah Teala seni ondan tanıştırıyor. Seni sevdiriyor. <laughs> Yan yana koyuyor. Yani e, evlilik senin yaptığın bir iş değil. Yani. Ma teskutu min varetin, yani biz diyor bir kuru yaprak düşmesin bil, bilmeyelim. Dolayısıyla yani evlilik senin gözünü gördüren, beyni duran, sana çok yanlış birisini evlendirmez. Yeter ki sen onu arzu etme çok muazzam bir şekilde. Yani yanlışların olsa da sen kalbinde iyi insan yetiştirmek, iyi bir insan olmak istiyorsan onu sana sevdiriyor. Direkt hocaya vakit verilecek. Hani bütün gün talebe okutacak, hazır böyle ısınmışken bir de beni okutacak diye düşünüyorum ya. E doktorlar, ben dedim doktorlar niye dedim yani vakit geçirirsen bana öğretemezsin. Ben kalktım gidiyorum. Ben dedim bu iş yattı. Hoca dedi ya o öylesine söyledi, bu genç çocuk dedi yani sonunda dedi bu genç bir insan dedi. Yani o öyle yok dedim yeter ya dedim.
Büyük konuşmuşum. <laughs>
Doktor Salih Selman gerçekten büyük konuşmuş. Neden mi? Hayatını birleştireceği Şule Hanım'la ilk defa ameliyat masasında karşılaşmışlar.
Bir gün ameliyata giriyoruz, meme ameliyatına. Öğrencilerden de birileri giriyor öğrenmek için. İşte baktım yanında bir bayan giriyor ama yani normalde bakmıyorum. Hani doktorla evlenmeyeceğim ya. Hiç bakmıyorum. Bu sefer hani böyle hani her zamanki hani böyle bakıp hemen çeviriyordum. Baktım ama bakışımı çeviremedim bu sefer. Her zamanki gibi çeviremedim. Çünkü yani örtü var ama yani işte kolu da açılmasın, boynu da açılmasın diye bayağı bir uğraşılmış yani. Ee, ilk bakan yani yüzünden görmedim. Yani örtüsü çok tuhafıma gitti. Yani hiçbir yere gülmedim. Özel dikişler yapılmış. Başkasında yok o şimdi. Normalde bakıp çevirecektim. Yani biraz bir yerler açık olmuş olsaydı, biraz da nasılsın doktor bey deseydi. <laughs> O bakışı bakıp dönecektim. Çünkü benim öyle kendimi planlamışım. Yani takva olsun, bana bakmasın ama e, örtüsü iyi olsun. Bir hoca modeli olur diye düşünmüşüm. Meğer doktor da varmış böyle. <laughs> Şimdi baktım yani konuşmuyor, ilme şey. İşte dedim bunu bir izlemeye alayım. İşte teneffüslerde boş vakit geçirmiyor, yatıp kitap okuyor, ya hadis kitap okuyor. İşte soruşturuyorum, işte babası asker, her şeyi araştırdım. Sonra geldim hocama sordum. Ya dedim ben doktorla evlenmek istemiyorum. Bu doktor dedim bayağı dedim yani bana uyuyor dedim. Ne dedi? Vallahi dedi bayağı uyuyor sana dedi. <laughs> E, ne yapayım dedim. Sen git teklif et dedi. E şimdi babası, annesi şeyde Konya'da. O burada. Bir nöbette denk geldik. Allah Teala denk getiriyor, görüyor musun? Hanım da dün onu söyledi. Dedim, nasıl o nöbetler denk geldi dedi. Nöbette karşıma gelince hocalara da sormuşum ya. Dedim ben seni araştırdım, ben evlenmek istiyorum dedim. Meğer o da benim farkındaymış ama ağırdan alıyormuş. O benim gibi değil. O da araştırmış. Ben de seni araştırdım, kabul ettim dedi. Bizim yoğun bakımda odasında evlilik teklifimiz böyle gerçekleşti.
Doktor Salih Selman eşiyle evlendikten sonra kendisinden nefsiyle mücadele etmeyi öğrenmiş.
Sabah namazını kılacağız. Ben tabii Elem Teranın altından beş dakikada kılıyorum. Yani o zamanlar öyleyim. Şimdi hanım çok uzun uzun kılıyor. Bir tesbih çıkartıyor oradan, bir kitap çıkartıyor, bir şeyler okuyor. Dedim bunlar ne? Ben hiç bunları görmedim. Desem ki yani ben yoruldum, kalkalım. E şimdi öyle de bir eşle evlenmişsin hani şimdi değil mi? E, bizim zamanımızda da yoktu ki yani ondan gidelim namaz kılalım, çay içelim, öğrenelim. <laughs> E, biz baktık ona dışarıdan hani böyle bir iyi bir insan hani evlendi. Evlenince görüyorsunuz bunları şimdi. Ve ma tekru ve ente aşirne bil maruf diyor Allah Teala. Aranızda iyi geçin ve en tekru şeyin hoşunuza gitmeyen bir şey var ki anlayın ki diyor o sizin için hayırlı. Evlendikten sonra şimdi diyor ya evlenmeden düşenler işte o bunu kaybediyorlar. Şimdi diyor ki bir iki yıl nişanlı kalayım. Göreyim huylarını. Bakıyor ki hoşuna gitmiyor, bırakıyor. Halbuki o hayırdı ona.
Yani e şimdi ben hanımın koşmayacağını bilsem, zikredeceğim bilsem nefsim ağır gelir, evlenmezdim bu kadar. Tabii. Hanım bana başta ağır geldi. Dedim koşacak mıyız? Yok. Ne yapacağız? Zikredeceğiz. Allah Allah. <laughs> Yani bir şey istiyorsun ama ruhunda nefsine ağır geliyor. E, dolayısıyla ben e, nişanlık yaşasaydık evlenmezdim. Yüzde yüz evlenmezdim. Yani nefsimi yenemezdim.
İkisinin arasındaki bazı farklardan dolayı Doktor Salih Selman'ın annesi dahi ilk başlarda bu evliliğe karşı çıkmış.
Anne de mesela karşı çıktı. Ya dedi bak bu kadar şey varken niye böyle birini aldın dedi. Sonra dedi ki sen haklıymışsın dedi. Ya dedi. Neden dedim anne? Ya dedi sen dedi bu kadar yere gidiyorsun, ne kadar ahlaklı bir insan dedi. Ne kadar ahlaklı, bak ne kadar güzel çocuklar yetiştiriyor dedi. Keşke dedi daha çok yetiştirse dedi. Daha çok doğursa dedi. Ben dedi yanlış düşünmüşüm dedi.
Doktor Salih Selman eşinden müsamahalı ve iyi bir eş olmayı öğrendiğini söylüyor.
Hanıma evlilik teklif ettim. E, kabul etti ya, evlilik kitaplarını aldım piyasadan. Nasıl? Okuyorum böyle. <laughs> Dedim yani her şey ilimle olduğuna göre değil mi? Yani bunu öyle evlenmem lazım, öğrenmem lazım ki evliliği iyi götüreyim. Güldü. Dedim niye gülüyorsun? Yani sen dedim evlenmeden evvel okumadım. Hiç okumadım dedi. Sen en çok ilmin olduğuna inanan insansın. Ama dedi benim e, okumamama gerek bir insan var dedi. Kim dedim? Benim babam dedi. Benim babam dedi bir İslam alimi dedi. Ben ondan dedi bir hanıma nasıl davrandığını öğrendim dedi. Yani kinayeli olarak bile dedi birbirlerine kötü bir şey söylemediler dedi. E dedim çok mu dolaştılar? Hiç birbirlerini görmemişler dedi. Çok mu mesele? Hayır dedi, annem ev kadını dedi, o İslam alimi dedi. E nasıl dedim bu kadar yani bir şey, büyük bir fark var. Yani büyük bir fark varken dedim hiç tartışma bile çıkmıyor. Bir örnek versene dedim. Yani bunu dedim nasıl gidiyor bu iş dedim. Yani bir yana bir örnek ver dedim o zaman. Ben şimdi dedim sana inanmam için bir örnek ver dedim. Çünkü yani şimdi herkes dolaşacağım, göreceğim, ben uygunu bulacağım diyor. E tam aksine dedim birisi dünya alimi, birisi ev kadını. Hiç yani hiç tartışmanın yanından geçmemişler. Babam dedi eve girince dedi koklar dedi. Neyi kokluyor oğlum dedim. Yemek kokularını dedi. Annemin elini öper dedi. Ya oturmuş benim için yemek yapmış. Ya benim için yemek yapanın o elleri öpülür. Nasıl? Yani dolayısıyla diyor anne babam bir İslam alimi olarak diyor hanım nasıl yüceltilir? Hanıma nasıl saygı duyulur? Onun emekleri nasıl saygı? Yani onu da bize gösterdi böylece diyor. Yani. Şimdi mesela kendisi de öyle. Hiç tartışması yok.
Doktor Salih Selman'ın içinde büyüdüğü aile ortamı da mutlu bir ev yaşantısı konusunda kendisine çok ilham olmuş.
Annemin sevdiği en güzel kumaş olan alır. Hemen karıcığım bunu aldım der. Yani o yani eli hiçbir zaman boş gelmez. En güzel hediye. Bize de oyuncak çıkar, kendine bir şey çıkmazdı. Gece kalkıyor benim üstümü örtüyor. Yani ikisi de beraber bizim yetişmemiz için birisi yani hiç dışarıdan tost yemeyeyim diye sabah kalkmış kahvaltımı hazırlıyor. Bir tanesi eğitim olsun diye en güzel kitaplar alıyor geliyor.
E, dolayısıyla yani ben annem babamda gördüm bir yani çocuk için yan yana, yani neslin iyi olması için fedakarlık yapılmasını. Bir gün müdür annemi çağırmış. Demiş ki yani bu çocuk iki senedir aynı ayakkabı giyiyor. Annem demiş bizim gücümüz bu kadar. Biz aynı bu parayı çok zor veriyoruz. Dolayısıyla demiş eğitim için. O müdür beni bir gün çağırdı. Ben dedi çok şaşırdım dedi. E niye şaşırdınız dedim. Sen ayakkabın yok dedi. Ama dedi bir Fransa Türkçe sözlüğü alacak dedi. Biz her kitabı Fransa'dan getiriyoruz. Fransa Türkçe sözlüğü Türkiye'den alması lazım dedi. Burada dedi herkes zengin dedi. Babanın en fakir olduğunu biliyoruz dedi. En pahalı sözlüğü baban almış dedi.
Her şey her zaman güllük gülistanlık olmamış tabii. Başlarda çift belli anlaşmazlıklardan ayrılacak noktaya dahi gelmiş. Ancak bu olayın sonucundan kendisi çok büyük dersler almış ve yuvasına sahip çıkmış.
Şimdi biz başta epey tartıştık. Ben dedim ki ayrılacağım Ahmet Hoca'ya. Hocama. Niye evladım dedi. İşte dedim yani başta konuştuğumuz şeyleri yapmıyor dedi. Ben bir geleyim eve de dedi hakem ol. Düşünüyorum ki yani Ahmet Hoca'dan da ilim alıyorum yani ben haklıyım diye düşünüyorum. Yani sözlerini tutmuyor. İkimiz de dinledi. Sonra dedi ki yüzde yüz sen hatalısın dedi. Allah Allah dedim hocam yani ben sizin talebenim. Yani bunlar söz verdiği şeyi nasıl yapmıyor da yani ben haksız olayım. Evladım dedi yani ikiniz gençsiniz dedi. Sen dedi şunu tartamıyorsun dedi. Neyi tartamıyorum? Sen dedi bir asker hani savaşçı babanın oğlusun dedi. Bir cerrahsın dedi. Senin gücünden o bir mi? Sen kendine göre bir program yapmışsın dedi. <laughs> Yazık değil mi bu kıza dedi. Sen bir zalimmişsin dedi. Meğer ben, ben, ben dedi bir zalimi dedi okutuyormuşum dedi. Kızım al dedi telefona dedi. Bu seni ne zaman üzüyorsa dedi anında ara gelirim buraya. İş iş hemen mi? Dersi bırakır gelirim dedi. Yani dolayısıyla bir ölçü veriyor. Yani eskiden işte hep Osmanlı'da bu varmış her sokakta. Yani insanların nasıl geçinebileceğini bir Allah dostu varmış. Yani düşünün ne kadar ilim de alsanız hani kendini şeytan sana iyiliği fazla yaptırarak da soğutuyor. Yani kendi gücünden karşındakini hesaplayamıyorsun. Yani onun babası böyle, annesi böyle, e sen böylesin. E sende kuvvet varsa sen yap. Yani niye onu eziyorsun? Veya bu kadarını isteme. Yani onun yapısı bu. Yani ben işte İslam'da büyük adım atacağız ya. Yani işte bilmediğim işte işrak namazları, teheccüde ilimler, şeyler. E şimdi bu, bu bayan, e doktor yoruluyor. E ben e, yani asker çocuğum yani yorgun maaşla, güreşçiyim. Bir hafta açlığa dayanıyorum. O aynı değil ki. Dolayısıyla ben kendim gibi bir programı ona uygulamaya kalktım. Ee, esasında hani şeytanın bir giriş yolu, büyük günah yaptıramıyor, ufak günah yaptıramayınca en sevdiği de şey aileyi bozmak. Hani iyi işleri fazla yaptırıp yormak. Ya ben bu, bu oyuna gelmişim mesela. Bir hoca olmasa bana da yüzde yüz hata biçti yani hiç unutamıyorum.
Doktor Salih Selman'ın evlenmek isteyen gençlere de bazı tavsiyeleri var elbet.
Anne babanın yani tornasından çıkartamazsa, sabır göstermiyorsa, yani sen kardeşine bakacaksın, bugün bu işleri yapacaksın.
Bugün işte yani şunu görüyoruz. Yani bana sadece diyor yani iyi okumam söylendi. Yani ben anneme hiçbir su götürmedim. Evime bir katkı yapmadım. Gidip dışarıda bir çalışmadım. Hiçbir zorluk elde et. Sadece kitap okudum. Yani o zaman ne oluyor? Evliliğe hazır değil. Anne baba maddi kaynaklarını çocuğun etrafına hizmetçilerle, parayla, kredi kartıyla e, böyle bir cennet hayatı sunmuş. E, dolayısıyla evlilik e, sorumluluk isteyen bir şey. Yani bir erkek icabını alacak, hanımın ayağı alıyorsa kucaklayacak, götürecek. Yani o gün o gün yemeği kendi yapacak. Etrafı kendi temizleyecek, iyileşene kadar. Evliliğe hazırlanmayanlar, sırf okula hazırlayanlar okul başarısı ne diyorlar? Yani bu, bu bizim eve ekmek getirecek bak kardeşim. Yani bu ekmeği artık bu çocuk alacak. Gelecek, odasını düzenleyecek. Mesela annem dedi ki doksan yaşında ben senin odanı hiç düzenlemedim. Niye? Baban sana şart koştu. Nasıl? Pazara çıkardık. Beraber alırdık. Annem bana yerleştirirdi. Yemeği beraber yapardık. Yani sen de hanımına yardım edeceksin. Bak görüyor musun? Nasıl? Babam gelirdi evi temizlik yapardı. Yani demezdi ki ben albayım. Yani nasıl bu ev hanımı? Ya işte hemen geçer bir iş yapardı. Yani dolayısıyla bana da yaptırırdı. Sen de temizleyeceksin. Annen hizmetçi değil derdi.
Baba da evde iş yapıyordu hocam ha.
Tabii, tabii.
Kos, koskoca kurmay albay ev, evde iş yapıyordu.
Tabii, tabii, tabii. Benden bir bardak su istememiştir. Kendi işini yapmıştır.
Hocam eşinizle tanışmanız, hani o, onun sizi araştırması, sizin onu araştırmanız. Aslında biz galiba birazcık öyle mi hata yapıyoruz? Hani evlenirken biraz böyle bir sana göre mi, değil mi, ailesi nasıl? Çünkü burası Türkiye sonuçta evlenirken sadece karı koca evlenmiyor, aileler de evleniyor. Ya ailelerin de birbirine yakın olması lazım. Karının da senin, hani bu şeyden bahsetmiyorum, özel zevklerinden, şunlardan bunlardan değil ama en azından bir hayat şeyi, görüşü sana yakın olması lazım.
Tabii, tabii, tabii.
Bu konuda herhalde şanslısınız hocam, eşinizden dolayı.
Çok şükür. Epey bir şanslıyım.
Ne, ne kattı hocam eşiniz size mesela bugüne kadar ne kattı?
Yani evlilikten sonraki değişimi görüyorsunuz yani. Ben <clears throat> Kur'an'ın yüzünü okumayı bilmiyordum. Şimdi bir hafız oldum. Dolayısıyla e, şimdi Allah-u Teala iki farklı şeyi yan yana getirirken ikisinin de birbirine, birbirine katkısını öne, öngörüyor. Yani Allah-u Teala evlilikle beraber iki kişiyi de geliştirmek istiyor esasında.
Değil mi?
Tabii. Hanım nedir?
Evlenince öğreniyorsun her şeyi.
E tabii evlenince öğreniyorsunuz. Ben de Allah-u Teala annemin babamdan gelen bir enerji var. Ama bu enerji yani arabanın motoru iyi çalışacak ama freni de çalışması lazım. Değil mi? Freni de olması lazım. Güvenliği de olması lazım. Değil mi?
Tabii ki, tabii.
E, güvenlik olmazsa olmaz. E şimdi güvenlikler hanımdan geldi.